yiğit tarmanları, yığınaklar, kurulmuş çetin dağlarında vatanların, dize getirilmiş haydutlar, hayınlar amana gelmiş, yetim hakkı sorulmuş, hesap görülmüş, demdir bu. Demdir derya dibinde yangınlar, kan kesmiş ovalar üstünde mayıs, Uçmuş bir kuş tüyü hafifliğinde çelik kadavrası koruganların. Ölünmüş canım, ölünmüş, murad alınmış. Gel gelelim, beter, bize kısmetmiş. Ölüm böyle altı okka koymaz adamı. Susmak ve beklemek, müthiş. Genciz, namlu gibi ve çatal yürek. Barışa, bayrama hasret uykulara, derin, kaygısız, rahat, 32 dişimizle gülmeye, doyasıya sevişmeye, yemeye. Kaç yol ağlamakla olmuşum geceleri. Asıl bizim aramızda güzeldir hasret ve asıl biz biliriz kederi. İçim bir suskunsa tekin mi olan, o mal tabıça, kınsız, uyanık ve genç bir mısradır filin endam. Neden? Neden alnındaki yıkkınlık, bakışlarındaki öldüren bu? Kaç yol ağlamakla oluyorum geceleri. Nasıl da almış aklımı, sürmüş, filiz vermiş içimde sevdan. Dost, düşman söz eder kendi kavlince, Kınanmak, yiğit başına, bu ne ayıp ne de yasak. Öylece bir gerçek kendi halinde. Belki yaşamama sebep. Evet, ağlamakla oluyorum. Demdir bu. Hani kurşun sıksan geçmez geceden. Anlatamam. Nasıl ıssız, nasıl karanlık ve zehir zıkkım cigaram. Gene bir cehennem var yastığımda. Gel artık.